Harikasın Marmaris, harika. Şimdi hazırsak müziğimizi baştan vereceğiz ve L E D ekrana, L E D ekrana özellikle gözünüzü dikmenizi istiyorum. Hazır mısın Marmaris? Bakın ne diyoruz? Telefon ışıklarını açar mısınız? Flaşları açabilir miyiz değerli dostlar? Sallar mıyız? Gökyüzünü aydınlatır mıyız hep birlikte? Unutmamalı. Unutmamalı efendim. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü unutmamalı. Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizlersiniz diyen ulu önderimizi unutmamalı. Atatürk'ü bize unutturmaya çalışanlara inat, Atatürk'ü ve devrimlerini unutmamalı. Cumhuriyetimize her zaman ama her zaman sahip çıkmalı. Salla telefon ışıklarını, geceyi aydınlat Marmaris. Hani diyorlar ya yirmi dokuz Ekim tatil. yirmi dokuz Ekim tatil değil arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim bayramdır. yirmi dokuz Ekim demek çanıkla bastığın topraklara sahip çıkmaktır. Mezarın olacağını bile bile siper kazmaktır. yirmi dokuz Ekim bir tas hoşafla bir yarım ekmekle doymak demektir. yirmi dokuz Ekim yirmi beş kilogram mermiyi saatlerce sırtında taşımaktır. yirmi dokuz Ekim köyden cepheye bin kişi gidip bir kişi ya dönüp ya dönememektir. Dönmeyeceğini bile bile evladını beklemek, eşini beklemektir. Yani yirmi dokuz Ekim tüm dünyanın karşısında Türkiye'nin gücünü dimdik durarak göstermek demektir. yirmi dokuz Ekim tatil değil, yirmi dokuz Ekim bayramdır efendim. Ve bu bayrama sahip çıkan sizler sayesinde yirmi dokuz Ekim özeldir diyoruz.
Şu anda bizlerle beraber dakikalar içerisinde alanımızda olacak. Önce onlara ve değerli ekibine kocaman bir alkış rica ediyorum. Ve şimdi ben Türkiye'nin her yerinde gittiğim zaman böyle özellikle sizin gibi değerli insanları gördüğümde ve elinde ay yıldızlı bayrakları gördüğümde dayanamıyorum. Onun için benim okuduğum ve Türkiye genelinde de milyonlarca tıklanan, izlenen bir şiirim var. Huzurlarınızda bir söz istiyorum. İki dakikada bir şiir. Çok kısa zamanınızı alacağım ama anlamı çok büyük. Ey nazlı hilal! Bak ben karşındayım işte. Ben Volkan Eren olarak, ben Marmaris olarak, ben Muğla olarak, ben Türkiye olarak karşındayım işte. Ulan kimin haddine seni indirmek? Bir gün düşsen bile toprağa kim tutar biliyor musunuz? Burası çok önemli. Ulubatlı Hasanlar, Gazi Mustafa Kemal Atatürkler alır seni, kaldırır dimdik yerden. Gül gülümse ne olur bize. Vatan hainlerinin inadına, bayrak insin, ezan sussun diyenlerin inadına, inadına. Dalgalan, şerefle, şanla bayrağım.
Hoş geldiniz. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Deniz üstü köpürür sizden. Kayığa da binsen götürür. Hey canım hey. Benim de şu cihana gelişim sizden.
Bir güzelden ötürü, hey canım hey. Benim de şu cihandan gidişim, hey canım rinanay rina rinanay. Memleket sevdasından, hey canım hey. Benim de şu cihandan gidişim, hey canım rinanay rina rinanay. Haydi! Memleket sevdasından, memleket sevdasından, memleket sevdasından, hey canım hey. Bayramımız kutlu olsun. Haydi bakalım eğlence başlasın. Ben melamet hırkasını kendim giydim eynime. Arı namus şişesi.
Kıymetli bir başkan.
Huzurlarınıza dürüst, çalışkan, dinamik başkan, Marmaris Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Oktay'ı kocaman alkışlarınızla değerli sanatçımıza hediyelerini takdim etmek üzere sahneye davet ediyoruz. Başkanım, tekrardan hoş geldiniz.
doksan dokuz yıl önce bugün bize bağımsızlığımızı, onurumuzu ve özgürlüğümüzü armağan eden başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını ve şehitlerimizi saygıyla, minnetle anmak istiyorum. doksan dokuz yıl boyunca birçok şekilde farklı zamanlarda Cumhuriyetimiz hep saldırıya uğradı. Ama hiçbir zaman bu başarıya ulaşmadı. Halen daha bununla ilgili çok ciddi şüphelerimiz var. Ancak bunun başarıya ulaşmamasının tek sebebi Cumhuriyet sevgisinin, Mustafa Kemal Atatürk sevgisinin kalplerimize işlemiş olması ve oradan hiçbir şekilde sökemeyecekleri. doksan dokuz dedik. Artık önümüzdeki yıl yüzüncü yılını kutlayacağız. Ve Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına gireceğiz. Önümüzde tarihi bir sınav. Ve baktığımızda her geçen gün o sınavı başarıyla vereceğimizi ben kendi adıma emin olarak gördüğümü söylemek istiyorum sizlere. yüzüncü yılımızda Marmaris ve diğer ulusumuzun tüm yerlerinde hep birlikte olması gereken, tıpkı bu yıl olduğu şekliyle olması gereken en coşkulu bir biçimde tüm yıl boyunca yüzüncü yıl kutlamalarımızı yapacağız ve ikinci yüzyıla gerçek anlamda demokrasi, gerçek anlamda cumhuriyet, gerçek anlamda... Hazır mıyız? Kırmızı! Kırmızı!
Kırmızı! Kırmızı! Kırmızı! Kırmızı! Ne mutlu! Ne mutlu! Harikasınız. Işıkları kaldır şimdi. Işıkları kaldır. Bir de gecenin anlam ve önemine binaen harika bir fotoğraf karesi. İzninizle arkamızı döneceğiz ama sadece bu güzel fotoğraf karesi için. Hazır mıyız? Kaldır ışıkları. Haydi bakalım. Gökyüzünü aydınlat hep birlikte.
Hiç mi özlemedin? Hiç mi hakkın yok sizde? Bir adam, bir dost. Seni varsın.
Beni vursunlar. Sana sevdanın yolları, bana kurşunlar. Asırlardır yalnızım, pişmanım, alın yazım. Bir öfke mahkum ettik her şeyi, bir yemin ettim ki dönemem. Hüzün tünellerinde soldum kederlerinde. Cehennemde yansın şu dilim, bir yemin ettim ki dönemem. Haydi! Seni versinler, beni vursunlar. Sana sevda, bana kurşunlar. Seni versinler ellere, beni vursunlar. Sana sevdanın yolları, bana kurşunlar. Ben yaralı kurt, sen kınalı kuzu. Biraz cilve aşkın, biberi tuzu. Sen de biraz naz ediyorsun ama senin bana gönlün var gibi. Yüzüme karşı git diyorsun ama sanki gözlerin kal der gibi gibi. Arpa buğday yan yana orak istemez. Yavuz at şahlandı mı durak dinlemez. Sen de biraz naz ediyorsun ama senin bana gönlün var gibi gibi. Yüzüme karşı git diyorsun ama sanki gözlerin kal der gibi gibi.
When I said, come on, yeah. I said, I I do more together than Baba Vegas down. Take it down, mama, and I'm Baba Vegas, get through. Well, shake your feet now. Twist and shout. Come on, come on, come on, come on, baby. Come on, working on now. You know you feel so good. You know you feel so fine. Eyvallah. Evet, şimdi